Bizim belediye başkanımız var, belediyemiz var. Oy zamanında gelip söz verirler, sonra milleti unuturlar.
Kaynartepe Mahallesi vatandaşları adına basın sözcüsü olarak Ali Haydar Bozkurt, ben de bu mahallenin bir sakinlerinden biriyim. 3 yıldan beridir kentsel dönüşümle ilgili mevzuat başladı burada ama çok sınıfta kaldık sanki. Burada vatandaşın yaşadığı ortamı zaten siz görüyorsunuz. Yani ne sıkıntılar içinde, ne problemler içinde yaşıyorlar. Bu metruk evler gece uyuşturucu madde bağımlılarının yeri. Ondan sonra fuhuş yuvası, rezillikler. Artık bu geceleyin burada milletin yani hayat standartları bile garanti altında değil. O yüzden buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Lütfen bu halkın artık dertlerine bir derman olun, bir çözüm getirin. Evlerimizin tapularına şerh getirdiği için evlerimizi satamıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. Lütfen kentsel dönüşümle ilgili bir an evvel adımları atın. Bu vatandaşın dertlerine sahip çıkın. Yazıktır, günahtır. Yani bu yaşam koşullarında bu insanların yaşaması sizce ne kadar doğrudur? Eğer doğruysa onlar gelip burada yaşasınlar.
Gelsin bir hafta yaşasın da biz
Gelip bir hafta yaşasınlar, bir ay yaşasınlar. Yani şimdi dediğim gibi tapularımıza şey getirdiği için satma mevzuatımız da yok. Bizi buraya mahkum etmişler. Yani şimdi şu anda burada çıkılamaz durumdayız. Buradaki vatandaşlar zaten hepsi bu konuya şahit. Herkes buradaki mevzuatı görüyor. Bu evlerin bu sıkıntıları, bu problemler yani yaşanılacak bir durum değil. Böyle bir rezalet olmaz ya. Böyle bir şey olur mu ya? Yazık günah değil bu insanlara burada bu şartlarda yaşamak. Niye göndermişim bunları hepsini? Geçenlerde bizim ilçe başkanımız alıp valiliğe gönderdi. Bu fotoğrafların hepsi valiliğe gitmiş. Valiliğe gitmiş, Büyükşehir Belediyesi'ne gitmiş. Onlarca sefer gitmiş. Büyükşehir Belediyesi kayyumun elinde olduğu dönemlerde bile onlarca sefer buranın fotoğrafları çekilmiş. Hepsi gitmiş Büyükşehir Belediyesi'ne. Şimdi bu sefer Büyükşehir Belediyesi'nin elindeydi bu geçen dönem. Ondan sonra belediyeler değişince şimdi Çevre Şehircilik şeyine atanmış, bakanlığına atanmış. Çevre Şehircilik de bu işe bir çözüm bulsunlar artık. Yazık günahtır ya. Biz burada yaşamaktan artık gına geldik ya. Ya bize şey versinler, TOKİ'den ev versinler evimizin karşılığında. Ondan sonra geri ödemesini yapalım ya. Yazık günah değil miyiz ya? İmkanlarımız yok. Olsa zaten 5 dakika burada durmam. İmkanım olsa burada 5 dakika yaşamam. Burası yaşanılacak yer midir?
İnsanlara hak ediyor. O sokağı doldur, bağır, çağır, söyle bak burada nasıl yaşıyor? Eleman değil mi? Tepki yok.
Bir an evvel kentsel dönüşümle ilgili bir adım atsınlar ya. Milletin parasını versinler, desin senin evinin parası bu kadar, al paranı çık. Yani bu insanlar bunu hak edecek ne yapmışlar ya? Belediye çevre şehirciler, çevre şehircilik belediye, Büyükşehir Belediyesi diğerine. Ondan sonra arada olan vatandaşı oluyor. Ya vatandaş yazık günah değil mi ya?
Ma genç nemay ya. Ya genç nemay nemay. Em gün giş xwedî gencî torinde.
Sokakları boş koymasınlar. Milletin can güvenliği yok ya buralarda.
Yok abi adam.
Ya can güvenliği olmayan insan evine nasıl gitsin ya?
Gece işte geldim.
Ya.
O gece işte geldim.
Aynen.
Saat 8'de geldim burada, geldim o burada.
O gece karıya atıyor adam sen geri vakit
Ya.
Ya bizim gücümüz yok, maddi durumumuz yok burada çıkan başka yere lüks yerlere giden.
Buradan Sayın Diyarbakır Valimize de sesleniyorum. Lütfen buraya sahip çıkın. Devlet büyüklerimize buradan bu mahalleye lütfen sahip çıkın. Buradaki insanlar yazıktır. Buradaki insanların bu yaşam standartlarında yaşaması sizce ne kadar doğrudur Sayın Valim? Gelip buraya sahip çıkın lütfen.
Gece de esrarcılar da var, şeyciler de var, geziyor, fuhuş, her şey.
Bazen yağmurda var kardeşim burada. Tam bir rezalet ya.
Biz hangi kapıya
Mustafa! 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 Mustafa abi mesaj
Bu kaçaklı birleşir
Pirek amca burası. Forum pirek amca. Ulan nasıl böyle
Az bu 8 saniye saniye. Çoğu atar var gibi, mayana da.